Form elemanlarının geçerliliğini kontrol eden iki tane sözde sınıfımız var. Bunlar valid ve invalid sözde sınıfları. Neye göre geçerlilik kontrol ediyor? Aslında hem bunu inceleyelim hem de örneklerle anlamaya çalışalım. Şöyle ki bir tane input tanımladığımda bunun valid olup olmadığını şöyle anlıyorum. Input valid ise, geçerli bir inputsa bunun border rengini, yani kenarlık rengini yeşil yapalım. Bakın şu an yeşil oldu. Peki bunun sebebi ne? Yeşil olmasının sebebi ne? Çünkü herhangi bir koşul yok bu inputta. Yani input'un gözüküyor olması yeterli. Ama required diye bir nitelik koyduğum zaman, yani içeriği yazması, yani bir şeylerin yazması mutlaka zorunlu dediğim zaman ancak ve ancak içerisinde bir değer varsa benim buradaki valid sözde sınıfım çalışıyor. Dolayısıyla o zaman şu an benim input'um hangi konumda? Input invalid konumunda, yani geçersiz konumda. Eğer geçersizse de bunun rengi domates rengi olsun. <laughs> Şu an input'um geçersiz. Neden? Çünkü required diye bir niteliğim var. Yani bir şeyler yazmam gerekiyor. Ben bir harf bile yazsam yeşile döndü. Ama şunu yapabilirim. Başka bir koşul koyabilirim. Minimum length'im atıyorum üç. Yani bir, artık bir tane yazdığım zaman yeşile dönmeyecek. İki tane yazdığım zaman dönmeyecek. Benim minimum üç tane yazmam lazım ki valid bir input'a sahip olayım o noktadan sonra. Dolayısıyla ya bunu daha da geliştirebilirsiniz. Normalde atıyorum pattern diye bir nitelik var. Buraya siz regex de yazabiliyorsunuz. Düzenli ifade dediğimiz bir muhabbet. Yani bunu size anlatmayacağım çünkü bunun bizim konumuzla bir alakası yok. Çok da H T M L'de kullanılan bir şey değil ama bir gün görürseniz ne olduğunu en azından ismen hatırlayın diye burada desen tanımlayabiliyorsunuz. Bunlar regex düzenli ifade desenleri. Bu ne demek? Sayı olacak. Ne kadar? En az üç tane. Bakalım. Yani ben buraya üç taneden fazla rakam girersem, yani harf girersem olmaz. Ama sayı girersem bir, iki, bakın iki tane de yine olmadı ama üçüncüyü bastığım zaman gördüğünüz gibi valid kısmına geçiyor. Ya bu paterni silelim. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Burada önemli olan aslında required'la işte min length, max length de olabilir hatta. Max length de beş. Atıyorum işte A, B, C dedin uyumlu, D, E dedin uyumlu ama F'ye basınca ha, basamıyormuşum zaten. Kendisi kısıtlıyormuş. Vay, iyiymiş. <laughs> Yani buna bir de şöyle örnek verebiliriz. Bir tane U L yapısı oluştururuz. İşte label diyelim. Ad olsun. Adınız diyelim. Input'umuzun I D'si ad olsun. Required olsun bu, tamam mı? Bir de e-posta diye bir şey oluşturalım. E-posta. Yine bu da input olsun. İşte type'ı bu sefer ama ne olacak? E-mail olacak.
Ve I D'si e-posta, bu da required olsun. Bakalım. Şu an bu şekilde gözüküyor. Neden ikisi de e, hatalı gözüküyor? Çünkü ikisi de required. Buna normal Tayfun yazınca direkt tamam, bu sıkıntı yok. Bunu hatta bir de min length, yani en az iki karakterli olsun herhalde. İki karakterden daha az isim yoktur. Değil mi? Ada yani en, en az üç karakterdir diye düşünüyorum. Buna yazdım ama buna ne yazarsam yazayım olmuyor. Çünkü bunun tipi e-mail. Dolayısıyla e-mail formatını istiyor senden. Yani atıyorum tayfun et erbilen nokta net yazdığım zaman bu da yeşil. Ama e-mail formatından çıktığım zaman <clears throat> bu da kırmızı oluyor. Yani bunu bir de şöyle yapabiliriz. Bunların sonlarına span koyarak eğer invalid ise ondan sonra gelen span'ın before'una content ile şunu ekleyebilirim. Ve yine yazısının rengini de tomato yaparım. Tam tersi olan valid işleminde de şunu eklerim content'ime ve rengini green yaparım. Hemen bakalım. Şu an gördüğünüz gibi Tayfun, evet, gördüğünüz gibi yeşile döndü. Tayfun et erbilen nokta net. Ha, bu şekilde ufak süslendirmeler yaparak herhalde bu sözde sınıfları güzel bir şekilde kullanabilirsiniz.